Bugün günlerden börek. Yani sizlere çok mükemmel, böyle kat kat açılan çıtır çıtır kıymalı patatesli börekler yaptım. Gerçekten mutlaka yapıp denemeniz lazım. Tadına bayılacaksınız. Afiyet olsun. Şimdi böreğimizin yapım aşamasına geçelim. Yarım kilo kadar unu yoğurma kabıma aldım ve içerisine 2 bardak su koydum. Bildiğimiz küçük su bardağıyla. Bir tatlı kaşığı da tuz koydum. Başka bir malzemeye ihtiyacımız yok. Şimdi aşağı yukarı bir 15-20 dakika yoğurtturacağım. İyi yoğrulması önemli. Arkadaşlar hamurumuzun kıvamı bu şekilde olacak. Yani böyle ele yapışmıyor. Kulak memesinden biraz daha yumuşak diyebilirim. Bir kıvamda böyle. Şimdi dinlenmeye bırakacağım biraz. Bir yarım saat dinlendireceğim. Evet, hamurumu böyle küçük küçük bezelere ayırdım. Şimdi üzerini nemli bir bezle kapatacağım. Evet, şimdi aşağı yukarı yarım kilo kadar kıymamızın içerisine zeytinyağı ekleyerek kavurmaya başlayacağım. Evet, şöyle biraz kavrulduktan sonra baharatlarını ekleyeceğim. Karabiber koydum ve kırmızı toz biber ve de şöyle biraz yani tatlı kaşığı kadar tuz. Daha sonra şöyle iki orta boy patatesi güzelce rendeleyeceğim. Evet, şimdi rendelediğim patateslerimin biraz böyle sularını sıktırtarak kıymamın üzerine aldım. Birlikte kavuracağım. Evet, böyle arada arada karıştırarak patatesi biraz piştiği zaman alacağım ocaktan. Koyuyoruz tezgahımıza. Ve daha sonra hamurlarımızı bu şekilde açtıracağım.
Evet, böyle. 3 tane olduğu zaman bunu tezgaha alacağım ve incecik açtıracağım böyle elimle, büyük olana kadar. Bu şekilde genişlettikten sonra aralarına yaptığımız harçtan koyacağım. Böyle ne çok fazla ne de az, her tarafına gelecek şekilde olacak. Ve bunu saracağım böyle. Ve yuvarlak olacak bir şekil vererek tepsimize düzüyoruz. Şimdi 200 derecelik fırında altı ve üstü iyice kızarana kadar pişireceğim. Böreğim fırından çıktı. Şimdi servis yapacağım. Hepinize afiyet olsun.